Herkese günaydın. Yeni bir emekli kanalına hoş geldiniz. Bu video çok kısa olacak. Bugün sabah başıma gelen bir şeyi anlatacağım. Şimdi benim <clears throat> biliyorsunuz söylemiştim, 3 tane çocuk var. Bunlardan en büyüğü Deniz. Özgür Dünya Deniz. Deniz'i sünnet ettirelim dedik. Devlet hastanesinden randevu aldık. Gittik. Her şey çok güzel. Doktorumuz dedi ki ben buradaki tek çocuk cerrahıyım. Yoğunluğum fazla. O yüzden dedi Ağustos'un 5'inde gelin. Ben size o zaman bir ameliyat sırası vereyim. Hem dedi sizin aklınız takılmamış olur, hem de dedi ben dedi sıkışmamış olurum. Bir doktor size böyle söyleyince şaşırıyorsunuz. Çoğu doktor hani böyle işine gelirse hareket ettiği için bir doktor sizinle bu şekilde ilgilenince gerçekten mutlu oluyorsunuz. Ben de öyle mutlu olmuştum. Ve bugün 5 Ağustos. Geldim. Hastaneye girdim. Çocuk cerrahi polikliniğine gittim. Hatta doktor şey demişti. Ameliyat günü belirleyeceğimiz için hani çocuğu da getirmene gerek yok. Kendin gelebilirsin. Çocuk dedi hani sabah kalkıp gelmesin demişti. Sabah geldim. Şu anda saat hemen bakıyorum 9.30. Doktor emekli olmuş arkadaş. Üzüleyim mi sevineyim mi bilemedim. Dedim neden emekli olmuş? Hani oradaki sekreterlikteki bayan baktı. Hani sen neden emekli oldun der gibi baktı böyle. Dedim tamam doktorumuza dedim hayırlı uğurlu olsun. Çocuğu dedim başka bir yerde dedim sünneti yaptırabilir miyiz? Nasıl yaptıracağız dedim. Bu hastanede dedi sünnet yapacak başka kimse yok dedi. Ve burası bir eğitim araştırma hastanesi. Şurada gördüğünüz hastane. Anlatabiliyor muyum? Bakın bir eğitim araştırma hastanesinde sünnet yapacak doktor yok. Varsa bir tane var. Sağlık reformu neymiş? Sağlık reformu bu mu? Güzel binalar yapmak mı? Güzel binalar yapmaksa, iyi binalar yapmaksa <laughs> yani Suriye'de de iyi bina yapıyorlar. Sağlık reformu mu var? Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ben. Sağlığı da bu şekilde defnetmiş olduk. Bir eğitim araştırma hastanesi. Bakın eğitim ve araştırma hastanesi. Burası normal bir hastane değil.
Yani başınıza bir şey geldiğinde gideceğiniz hastane burası. Başınıza bir şey geldiğinde size A'dan Z'ye müdahale edecek hastane. Sizin rahatsızlığınızı, hastalığınızı araştıracak hastane. Şöyle düşünün. Literatürde olmayan bir rahatsızlığa yakalandığınızda bulacak hastane burası. Sizin bütün hücrelerinizi tahlil edebilecek kapasitede olan bir hastanede çocuk cerrahi yok. Onu da geçtim. Sünnet yapacak adam yok. Sünnet yapamıyor hastane. Sağlık reformunuz bu. Şimdi ben emekliyim. Benim açık söyleyeyim, ben özelde yaptırmaya kalksam beni çok yoracak. Yani sıkıntı yaşayacağım arkadaşım. Yani 1,5-2 bin lira para istiyorlar. Bu ayda 1500 lira emekli maaşı bağladığınız bir insana bunu nasıl söyleyebilirsiniz ki? Git çocuğunu özel hastanede tedavi ettir nasıl diyebilirsiniz? Siz verdiniz bir 1500 lira maaşı siz veriyorsunuz yani. Hadi ben 1500 lira almıyorum. İki katına, yaklaşık iki katı falan alıyorum ama sonuçta bu ülkede 1500 lira emek maaşı alan insanlar var. Bunların çoluğu çocuğu yok mu? Bu bir ayıptır ya. Bu bir ayıptır yani. Böyle bir şey olamaz. Olmamalı. Bence olmamalı. Yani <laughs> olur diye bakan adam yanlış bakıyordur olaya. Bir hastanede çocuk cerrahi olmaz mı ya? Şimdi bir çocuğun karaciğerinde kist olsa kimse alamayacak mı yani? Abi böyle mi ya? Bu iş bu kadar şey mi? Kolay mı? Saçma mı? Ha vardı yoktu. Şimdi dişçi yok diye bütün bir halkın diş sağlığını önemsememek olabilir mi ya? Bu aptallık, aymazlıktır ya. Başka hiçbir şey değil ya. Koskoca eğitim araştırma hastanesinde sünnet yapacak bir tane doktorun olması, onun emekliliği hak etmiş adam gitmiş emekli olmuş. Yapacak bir şey yok. Ya bunun emeklilik tarihi geldiğinde bu başhekimlik mi olur, Sağlık Bakanlığı mı olur? Bunu ayarlayıp demesi lazım ki ya kardeşim bu adam emekli olabilir. Hani istese çalışabilir ama emekli de olabilir. Ama ben bunu riske atmayayım. Ben buraya bir çocuk cerrahı göndereyim. Benim polikliniğim kapanmasın diyebilir. Ama diyebilir yani. Yani sadece diyebilir. Başka hiçbir şey değil. Bu böyle bir saçmalık.
Yani çok üzüldüm şu anda ya. Hani sadece kendim için değil arkadaşlar. Ama ben mesela işte emekli maaşım, telif gelirlerim, bunlarla geçiniyorum ama şey değilim yani. Hani geçinemeyen adam ne yapacak? Yani kafamı kuma gömüp bana ne, kim ne yaparsa yapsın diyemem ki. Geçinemeyen adam ne yapacak? Nasıl olacak? Yani ayda 1500 lira emekli maaşı bağladığım bir insan çocuğunu nasıl sünnet ettirecek? Burada bana bunu söylesin. Birisi açsın telefonu desin ki Uğur Bey, sizin imkanınız var ama bakın imkanı olmayan insanlar böyle yapıyor desin. Bu kadar ya, bu kadar, bu kadar yani, yapamaz abi. Çünkü hastane söylediğine göre bu hastanede çocuğu sünnet edebilecek doktor yok. Edecek doktor yok dedi yani. Ha, cerrah vardır. Ama sünnet yapacak cerrah yok dedi. Bu kadar basit. Şimdi ben bir göğüs cerrahına benim çocuğumu sünnet et diyemem ki. Saçmalık. Yani hem yalan dolan hem saçmalık. Başka hiçbir şey değil. Ben bir şey söyleyemiyorum ya. Çok şaşırdım. Kafamı kaşıyorum ya. Bak, stres olduğum zaman kafamı kaşıyorum ben. Kaşıyorum yani. Ama doktora da <laughs> emeklilik hayırlı olsun. Şimdi onlar yüksekten de alıyorlar biliyor musun primlerini falan. Onu bir özel hastanede kapar zaten ki adam çok iyi bir cerrahtı. Çok adı falan çok iyiydi yani. Hani burada özel hastaneye gitmeyen insanlar o adam için devlet hastanesinde 3 ay daha fazla sıra beklerim, o yapsın diyordu. Ki ben de o mantıkla gitmiştim. Hatta gittiğimde başka cerrah arkadaşlar da var, onlara yönlendireyim falan dedi. Hocam dedim, benim arkadaşlarım önerdi seni. Çok isminin metini duydum. O yüzden geldim demiştim. Teşekkür ederim demişti. İşte dediğim gibi şu anda çok yoğun. Şu anda çok yoğun. İsterseniz Ağustos'un 5'inde gelin. Size o zaman gün vereyim demişti. Allah razı olsun demiştik biz de. Hala Allah razı olsun diyorum. Çünkü biliyorsunuz hani çoğu doktor ilgilenmiyor. Şöyle bir şey var. Doktorların ilgisi onların rütbeleri mi diyelim? Rütbeleri arttıkça artıyor. Yani mesela bir profesörde gördüğünüz ilgiyi emin olun bir pratisyen hekimde çok zor görüyorsunuz. Çok zor buluyorsunuz. Bir aile hekiminde çok zor buluyorsunuz. Hele bizde bir aile hekimi var. Bildiğin yarı tanrı yani. Titan adam ya. Öyle bir şey. Uzaktan muayene ediyor. Yaklaşma diyor. Böyle yaklaşma diyor yani.
Dedim yarı tanrıya gidiyoruz yine muayene olmaya ama lanet olsun. Ama mesela hani benim akciğerimdeki sorun için gittiğim bir profesörüm var. O zaman sigara kullanıyordum. Sigara kullandığımı öğrenince tedavi etmek istemedi. Durumu anlattım. Biraz da anlayış gösterdi. Çok teşekkür ediyorum ona. Bugün hani tüpe bağlanmadan nefes alabiliyorsam o adamın sayesinde. Ona çok müteşekkirim. Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanlığı'ndan Gökhan Çelik diye bir hoca. Böyle mükemmel bir insan yok yani. İlgi, alaka. Ya çoğu zaman hani şunu söyleyeyim, ben arkadaşlarımdan, annemden, babamdan, eşimden, dostumdan görmediğim anlayışı ben bu adamdan gördüm. Yani hastanede yatıyorum, hocam böyle böyle bir durum var. Sen yat dinlen Uğur, ver kartını martını ben hallederim deyip işimi halletmiş insan yani. Ve bu adam profesör. Aynı şekilde buradaki çocuk cerrahı da çok mütevazi, çok iyi, çok iyi niyetli, çok güzel bir insandı. Emeklilik ona hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Kendisine çok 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 iyi davranmasını istiyorum. Hayata küsmesin, emekliliğin tadını çıkartsın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yeni bir emekli kanalında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.